Geldim. Eşek gibi vuruyorum vallahi, eşek gibi. Geldim. Devam. Devam. Devam, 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 devam. Devam. Ölmem ki. Ölmem ki. <laughs> Geri zekalı ya. Aa, bu da gelmiş. Oğlum ne oluyor burada? Alırız lan bunu. Lan nasıl kaçtı? Allah canıma bak. Minyon vurma, sakın vurma. Bu hangi yere oğlum? Jarvan. Ne bu, savaşçı mı ormancı mı? Ne ayak lan bu? Karşıda biraz lan karşı takım çok iyi ya. Değişik bir maç olacak. MS girmez inşallah. O sana zaten yardım ediyor kanka orada. Tamam, ben bu minyonu sola alayım. Bu wave'i. Oğlum çok hard geçecek bu maç. Hissediyorum. Çok hard geçecek. Bu liglerde zaten amına koyayım. Bütün maçlar böyle hard geçiyor ya. Yeğenim. Yeğenim ne yapıyorsun ya? Ben sana senden daha <laughs> fazla hasar verdim gibi ama yine de sen bilirsin kanka. Da bu solo kanka burada. Nasıl oluyor yani? Bunlar 3 ormancı mı yapıyor yoksa anlamadım ki. Niye böyle solo burada? <clears throat> Bunun dayanmaması lazım bize ya. Bunu yememiz lazım kanka. Bunu yememiz lazım. Parçalamamız lazım. Daha kule altından çıkacakmış gibi bir niyeti yok ki onun da. Ya ben bunun haritasına sokayım iyi mi ya? Şu haritayı bir düzeltmediler gitti ya. Ver kanka hasarını. Dürtelim onu biraz da o rahat duramasın ya. Şöyle ufaktan bir yanaşalım buraya. Ananı. Ya durduk yere kendi canımı azalttım arkadaş. Dur kanka. Bir tık geri çıkayım ben bir. Şey geldi. Fiona mıydı? Flora mıydı? Neydi o hero'nun adı ya? Flora mıydı? Bakayım. Fiora. Ya bu Mobile Legends'taki Freya'nın şeyi ya. Selamun aleyküm. Alırız lan bunu. Lan nasıl kaçtı? Allah canıma bak. Minyon vurma, sakın vurma. <laughs> Ah be kardeşim be. Minyon vurursa ölürüm bak. Oğlum siz ruh hastası mısınız lan? Bana minyon vurmasın kanka. Şunu da alıp gideceğim. Çok aç gözlülüğümden değil yani. O bu liglerde cidden maçlar çok hard geçiyor. Bak adamı biz düşürdüğümüz halde adam 4 level, benle bir amına koyayım. Lan ne oldu? Neye sıkıştım orada? Denk gel ulan. Taş kesilin ulan. Ya bunun Q'su çok vuruyor. Bunun farkındayım. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Red Band olsa var ya. Ay şunu yemesem olmaz mı ya? Ulan nasıl attım ben onu oraya? Hassasiyetini de ayarlamamız lazım şunun ya. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vur şuna. Vur şuna kanka. Çok güzel girdim ben araya. Bir tur geri çıktım.
<clears throat> Can şeyi var mı bizde ya? Satmam kanka seni, merak etme. Tamam tamam, öldü, o da öldü. Hmm, güzel oyun ya. Oğlum çok hard geç oyun. Ben şunların canını alayım. İnşallah ormancılarına yakalanmam da. Sen de arkadakini alırsın ya. Benim de zaten can şeyim geldi. Bak sana da can bastım. Fullledik amına koyayım. Oha lan. Oğlum bunu daha yeni öldürmedik mi? Ne ara geldi yine bu? Ya Allah. Şu skill'i bir denk getiremiyorum. Ver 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 ver. Çok güzel hasar veriyoruz yalnız ha. Ben bir de ilk item işini de aldım mı var ya bunların götünü keseriz. Sen rahat ol. Kanka biri geliyor. Kanka haritada gördüm. Gördüm gördüm. Lan oğlum o item gitmesin. Heh, onun parasını alayım da. Üçler kanka burada, haberin olsun. Ha bizimki de gelmiş lan. O haritada görmedim ben onu. Buna var ya aslında bak o çok açıkta geziyor ha. Bu çok kendine güvendi de yeğenim. Seni tanımak istiyorum yeğenim. Yani bu kadar özgüvenli olma ya. Bizimki gitmiş. Bizimki gitmiş. Da onlarınki de gitmiş herhalde. Ulan iki skill'i de kaçırdık amına koyayım. Oğlum şu Q'yu bir denk getiremiyorum bunlara ya. Abi adamlar çıkmıyor kule altından. Çıkın oğlum, delikanlı gibi oynayalım şurada. Canım kalmadı lan sizi dahil diye. Tamam kanka şu minyonları keselim. Gir aman, bizim ne manamız var ne bir şeyimiz var. Çok kötü durumdayız şu an. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Kanka öldün herhalde ya. Oğlum niye öyle salakça hareketler yap? Lan geçme önüne lan. Ha ben de öldüm anasını satayım. Oğlum bu ne vuruyor lan? Biz bunu iki defa kestik bir de ya. Ay sıçtık sıvadık lan. Ultim yok. Bu beni keser ha. Sıçtık sıvadık kanka ya. Lan oğlum çok vuruyorlar. Hero'dan kazanıyorlar. Yoksa yok yani amına koyayım. Bir şeyleri yok da Hero'dan kazanıyorlar işte. Güzel denk getirdin kanka. Güzel denk getirdin de şu minyonları bir alalım. Ah kule hasarı yemeseydim iyiydi ya. Kanka benim yanımda olman lazım. Bana destek atman lazım. Ay geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. Ölmem ki. Ölmem ki. <laughs> Geri zekalı ya. Aa bu da gelmiş. Oğlum ne oluyor burada? Kardeşim ne oluyor? Kanka. Kanka. Kanka o ölmedi ya. Oğlum. Vallahi ahiri gelmesi ormancının uğracağı yok. Bak çok güzel öndeydim. Herif beni geçti gördün mü? E, sikeyim ben böyle oyunu birader. Ya sikeyim böyle oyunu. İki ölmedi adam beni yakalayacaksa ben niye o kadar başta iyi oynuyorum? Kusursuz oynuyorum amına koyayım. E neden ya neden?
Ulan duran adama da denk getirememezlik de yapmazsın ya. Yakala Jhin'i, yakala yakala, kes onu lan. Aha aha aha. Üst ne olmuş? Üstün anasını sikmişler ya. Kuleyi alırım kanka. Kuleyi alırız ya. Kuleyi alırız. Kuleyi alırız. Ben sizin için kuleyi alıyorum bak. Kule diye bir şey kalmadı. Ananı sikim, minyon bitmiş. Çık geri çık. Çık geri, bir base'e gidelim. Şu ikinci itemimi alayım. Şöyle bir şunu deneyeyim. Kanka canları çok az. Niye böyle geri durdunuz ki? Canları çok az oğlum bunların. Şunu şu an free bir şekilde lan oğlum, canlara bak. Bunları böyle salmayalım abi. Canlara baksana. Vallahi oraya bir girersem var ya. Müthiş şeyler olabilir. Oğlum korkmadan oynuyor. Aha bunun canı full. Lan oğlum bu fight'ı alırız ya. Bizim hasarımız daha fazla ya. Eşek gibi kastık o kadar. Ana adam Q'yu denk getirdi bana. Adam Q'yu denk getirdi bana. Ben gidiyorum aşağı abi. Bu fight'tan ekmek çıkacağı yok bize. Bu şey de geliyor. Aurora da geliyor. Şöyle bir tane deneyim bala götü oraya. Bilmem, maksat yerleri belli olsun. Bir dakika abicim, ben bir item daha çıkayım. Bundan sonra orayı tek başıma delerim zaten ben. Lan vur şuna. Ha biri öldü. Biri öldü. Biri daha olsun, ben şuradaki kuleyi zorlayayım. Tamam bu kule benim. Şey zannediyor, ejder kesiyorum falan zannediyor da yok kanka, ben ejder kesmiyorum. Midi alacaklar bu sefer de. Mid gitti. Adamlar boşlukları güzel dolduruyorlar, haberiniz olsun. İşte abi bu ligde ne hani önde olmanın bir anlamı yok yani. Adamlar oyunu bildiği için her halükarda yanaşıyorlar götünün dibine. Bu red'i alırsam benim için çok iyi olur. Geri çekilirsen sevinirim kanka. Oyunun şu anlarında bana red lazım yani. Oğlum adam buraya geldi, buraya buraya. Bu buraya gelmişken şunu düşürelim. Bu öldü mü zaten öncüleri kalmıyor. Geldim. Devam. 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 Güzel. Öttürürüz oğlum, korkmayın lan. Bunu da alırız aslında da.
Devam. Aa, bu kadar ya. Bu kadar oğlum, bu kadar, bu kadar. Şunu ben alayım, bir canım fullensin kanka benim. Ha. Ejderi de aldık mı tamamdır ya. Durun. Darius inşallah çalmazsın. Belanı sikerim çalarsan bak. Geldim, ne oluyor? Problem var dediler. Olay var dediler. Geldik dayı. Hani? Geldim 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 geldim. Eşek gibi vuruyorum vallahi, eşek gibi. Gel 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 hele gel. Gel hele gel. Neredesin Akali? Nereye girdin? Tamam oğlum, oyun bizde ya. Eşek gibi. Garen belanı sikeyim. Takımın burada belasısını siktik. Sen orada kule ittiriyorsun ya. Şunun yaptığına bak ya. Takımının içinden geçmişiz. Herif kule ittiriyor ya. Rahatlığa bak lan. <clears throat> Ya sen bir de oradan çıkacağını falan mı sanıyorsun? Zaten orada fight'a girdi. Darius ölmezsin herhalde, değil mi? Allah belanı versin senin ya. Öldü bir de mal herif ya. Öldü ya. Öldü ya. Nere gidiyor? Nere nere nere? Nere gidiyor? Nere? Öldün. Öldün oğlum, öldün öldün. Ya bir de kaçıyor oğlum. No, hareket hızına bak Eron'un. Abi kaçtı o, kaçtı. Vallahi gitti bak. Kaçtı kaçtı. Allah belanı versin adam. Vallahi kuleyi açtı. Kilini aldı. Ulan Garen. Adam zaten 5'e 4 gidiyor ya. Vur lan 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 vur. Vur lan. Vur lan vur lan vur. Hadi artık sikeceğim şeyini ya. 3'te 3 penta lan. Lan alma lan. Lan alma lan. Alma lan. Anasını sikeyim ulti gibi senin. Ulti gibi ananı sikeyim, ananı ananı.